Faturada adı soyadı yazan tüm emeklilere nakit para verilecek. Faturasında adı soyadı yazan emeklilere müjdeli haber geldi. Banka tarafından duyurulan kampanya, yüzleri güldürdü. Bankalar, emeklilere yönelik olarak peş peşe yeni kampanyalarını duyurmaya devam ediyor ve bu kampanyalardan biri maaş promosyonu için düzenlendi. En yüksek emekli maaşı promosyonunu sunan banka şu anda I N G Bank olarak öne çıkıyor. I N G Bank, emeklilere otomatik ödeme talimatı verenlere on beş bin T L'ye kadar promosyon ödeyeceğini duyurdu. I N G Bank'ın otomatik ödeme kampanyası kapsamında yapılan açıklamada, S G K, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Emekli Sandığı, emekli maaşınızı enge taşıyarak maaş tutarınıza göre ek koşulsuz on bin T L'ye varan nakit promosyon kazanabilirsiniz. Ayrıca otomatik fatura talimatınıza beş bin T L'ye varan ek nakit promosyondan yararlanarak toplamda on beş bin T L'ye varan nakit promosyon kazanabilirsiniz. Yeni emekliler ve E Y T ile emekli olanlar da emekli maaş promosyonundan yararlanabilirler denildi. Kampanyaya katılmak için, vadesiz hesaptan tanımlı otomatik fatura talimatlarının verilmiş olması ve vadesiz hesaplarına bağlı bir destek hesap ürününe sahip olunması gerekiyor. Bankalar, adı soyadı yazan faturalarda kişiye özel fırsatlar sunabiliyorlar.